Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne yönde, aklınızdaki kişinin enerjileri nasıl, olası gelecekte neler mümkün, bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur herkes için. <coughs> Ben hep söylüyorum, uyabilir de uymayabilir de, hiç sorun değil. Sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin arkadaşlar. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Hayatı ıskalamayın. Kimse vazgeçilmez değil. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin, olur mu? Hadi açılımımıza geçelim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz. İlk kartımız kitap kartı geldi. Bu ilişkide bazı gizli saklı şeyler olabilir. Duygular açıklanmamış olabilir. Bazı şeyler gizlenmiş olabilir. İçinde bulundukları durum tam konuşulmamış olabilir. Ama artık konuşulması gerektiğini söylüyor. Peki eril tarafta neler var? Eril tarafta tutku var arkadaşlar. Tutkuyla içine çekildiği bir aşk var. Ancak bunu belki de gizli saklı olan erilin kalbidir. Artık bunu açması gerektiğini söylüyor kartlar. Umulmadık gelişmeler, beklenmedik konuşmalar, erilin hayatını değiştirecek rüzgarlar esmeye başlamış. Eril artık bir geri dönüş, bir kavuşma arzusu içerisinde. Bu aşkı daha fazla ertelemek istemiyor. Bir ayrılık var arada. Belki uzun süredir görüşmüyor dişille. Ama artık bunu bitirme vaktinin geldiğini söylüyor kartlar bize. Bu ayrılık mecburi bir ayrılık olmuş. Bu aşkın gerçekliği her iki taraf karşı karşıya gelince ortaya çıkacaktır diyor. Peki dişil ne durumda?
Dişil kendi zaferine yürüyor diyebiliriz. Dişil kendi hayatını değiştirmek için çabalıyor. Uzak yolculuklar, biraz daha böyle maddiyat ağırlıklı hayatına yön verme isteği, belki kariyeriyle ilgili hayatına yön verme isteği var. Burada dişilde biraz kıskançlık var ama kendi gücünde koruma arzusu içerisinde. Ruh eşi olduğunu hissediyor ama aynı hataları yapmak istemiyor. Bu ilişkide çok fazla haksızlığa uğradığını, erilin titiz, paranoyak, melankolik yapısının onu gitgide mutsuzlaştırdığını söylüyor kartlar. Peki olası senaryomuzda neler mümkün? Burada bir haberleşme var. Burada bitişten ziyade gerçeklerin konuşulması var. Uzak mesafelerden gelen haberler var. Özlem dolu sözler var. Muhtemelen erilden dişile doğru gidecek olan bir arama, bir yazışma söz konusu ve buluşma isteğiyle gelecek bir teklif. Çünkü erilde gördüğümüz kartlarda kavuşma arzusu o kadar yoğun ki tutkusu ayyuka çıkmış durumda. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjilerine. Katina bize bir bitişten ziyade sanki yeniden bir yapılanmanın var olduğunu söylüyor. Peki aklınızdaki kişinin enerjileri nasıl? Ne düşünüyor? Zihninde ne var? Aklınızdaki insan çok sert düşünceler içerisinde, şöyle ki kaybetme korkusu oluşmuş. Sizin artık onunla iletişim kurmadığınızı, kendi yönünüzü belirlediğinizi düşünüyor. Size ulaşma isteği var. Sizinle aydınlanabilir, sizinle yükselebilir. Hatta sanki başka bir ilişkiniz olduğunu da düşünüyor. Ve burada diyor ki ben boş hayaller kuruyorum. O artık benden gitti. Ama yine de güçlenme, yeniden bir araya gelme, belirsizlikleri ortadan kaldırmayı planladığı süreçlerden geçebilir. Şu an için biraz umutsuz. Ama sanki siz de aklınızdaki kişi de kendi hayatı içerisinde bir dönüşüm yaşıyor.
Peki kalbinde neler olup bitiyor? Kalbinde bir savaş var. Kaybetme korkusu var. Çünkü siz onu besleyen, büyüten, sizinle köklenen bir insan olduğunu hissediyor. Burada siz belki sivri dillisiniz ama dönüşüm içerisindesiniz. Bu farkında. Kavga ettiği, kendiyle kavga ettiği noktalar ise emekle ilgili. Yeteri kadar emek vermediği konusunda. Burada karar verdiği nokta bir şeylerin bitişi. Kendi içinde yıkım yaşıyor bu insan. Kendi içinde acı çekiyor. Eşitlenme isteği var. İçinde bulunduğu duygu durum ne? İçinde bulunduğu duygu durum haberleşme isteği, merak. Her şey kadersel süreçten geçiyor. Sanki bir şekilde yollarınız boşuna kesişmemiş. Gerçek bir aşk hem acı veriyor hem de ona ne yapması gerektiğini hatırlatıyor. İletişim kurması gerektiğini hatırlatıyor. Kendi içerisinde dengeyi kurması gerektiğini hatırlatıyor. Dengeye geldiği takdirde bu sessizliği bozulabilir. Kendini bu yüzden kapatmış. Çünkü bu aşkta masumiyet var.
Aynı zamanda eğer çocuklar varsa gündemde çocuklarla ilgili mevzular da olabilir. Bütün kararsızlıklar da <coughs> çok pardon, bundan kaynaklanıyor olabilir. Köklenme arzusu var ama kendini sıkışıp kalmış hissediyor. Bu yüzden de bir türlü ne söylemesi gerektiğini bilmiyor. Peki bu aşk için olası gelecekte neler mümkün? Burada aklınızdaki bu insan bir yıkım yaşamış ve yeniden yenilenmesi gerektiğinin bilincinde. Sizinle aydınlanması gerektiğinin bilincinde. Ve sizin gittiğinizi biliyor. Burada hızlı haberleşmeler var. Önümüzdeki günlerde böyle bir yoklama tarzında nasılsın, her şey yolunda mı gibi mesajlar alabilirsiniz. Neler yapması gerektiğini kafasında kurguluyor. Ama şunu bilmelisiniz ki bu insan da yaralı. Sanki birbirinizin yarasını saracaksınız. Sanki birbirinizin şifacısısınız. Siz kendi kafanızda netleşmişsiniz ama içinde bulunduğunuz kaos ortamı sizin ne yapmanız gerektiğini sanki biraz bulanıklaştırmış. Eylül ayıyla beraber siz bu bulanık ruh halinden, bulanık zihinden uzaklaşıp daha çok kendinizi bulduğunuz bir döneme doğru gidiyorsunuz. Şu anki enerjilerde artık bu ilişkide bir eşitlenme söz konusu olduğunu, alma ve verme dengesinin sağlanması gerektiğini söylüyor kartlar. Bunu da sağlanabileceğini vurguluyor. Özellikle de Eylül ve sonrası için kartlar bu ilişkide yeniden bir yapılanma vaat ediyor.
Peki bakalım sizin için anlamı ne olabilir? Öğretisi ne? Bu ilişki geçmişe dayalı bir ilişki ancak iletişim konularında daha hala birbirinizi çözemediğinizi söylüyor. Kartlar size diyor ki buradaki bağlantı tutkuyla ilgili. Bu tutku geçmişe dayalı. Aslında ruhlar birbirini tanıyor ama siz burada şunu düşünüyorsunuz. Sadece beni arzuluyor ama beni sevmiyor. Burada güven sorunları var. Kart diyor ki dönüşüm güvenmekle başlar. Önce kendiniz içinde bulunduğunuz durumu bir kabullenin. Önce bir tanımaya çalışın. Önce iletişimde doğru frekansta buluşmayı öğrenin. Tartışmak yerine, birbirinize kötü sözler söylemek yerine ben haklıyım enerjisiyle, hınçla hareket etmek yerine önce karşılıklı neler istediğinizi bir dinleyin. Önce bir güvenin, önce kendinize güvenin, önce ne istediğinize güvenin, beklentilerinize güvenin. İşte o zaman içinde bulunduğunuz bu durum, bu koşullar, bu korkular silinip gidecektir. Bu ilişki size belki de önce kendinize güvenmeyi öğretmiştir. Geçmişi geride bırakmayı, kendinizin önce şifalanmanız gerektiğini öğretmiştir. Ne dersiniz?
Bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Ben her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi kendinizden şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.